Uzak yok. O Meydanın önüne gideceğiz biz bak.
Ayağa
Evet, evet. Bitti bu ötüyor kapıyı kırdı. Ne yapıyorsun?
İyi tamam.
Ay ben de bakayım dedim. Gitsek aslında yürüyüş iyi olacak ama çok uzak diye gitmedik. Artık buradan bitti saat. Belediyenin önüne herhalde giderler.
Sağlık ocağında dağılır.
Dağılırlar dağılırlar.
Uçan yolu falan dediler.
Bayağı kalabalık herhalde dışarıda. Ben çay yolundan dolaşırlar dedim ama gitmedim.
Yok yok, Osman buradan dedi böyle. Çok
Böyle dedi ama Osman dedim. He?
Buradan gelecek bak.
He.
Osman Osman.
Bu kimin arabası?
O evet. Kimin arabası bilmiyorum.
Kırmızısı şey. Ma ma.
İşte belediyenin bir reisin arabası herhalde.
Belediye. Belediyenin arabası.
<laughs> Siyah plakalı.
Siyahlı siyahlı.
He, boş işçi de.
Ben de şimdi uyandım ki anca.